Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta 1 dakikalık güvenli ev vs 1 saatlik güvenli evle karşınızdayım canlar. Önceki videoya başlamadan bu videodan bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum. Laf fazla atmayalım. Hadi videoyu geç. Şimdi öyle etrafta dönüp dönüp durma. Geç bakayım şuraya.
Konuşma buraya mı?
Şimdi aklına bir güvenli ev oluşturdun mu?
Her zamanki gibi aslan.
Tamam, çünkü sana 1 dakikalığı vereceğim.
Ne?
Evet.
Niye?
Canım öyle istiyordu ondan. Şimdi bak, daha başlama.
Ya bir dakika var zaten.
Ben daha başla demeden nasıl süre başlayabilir? Ben başla diyeceğim. Bir elmas blok almış eline. Şimdi 3, 2, 1 başlayabilirsin. 1 dakikan başladı. Güvenli ev olacak. İçine girilebilir olması gerekiyor. Tuzakları falan ayarlayabilirsin. Yusuf Emir'in neler yaptığını görün. Bu arada Yusuf Emir 10 değil 20 saniye geçti, haberin olsun.
Tamam.
Bilginize bulunur efendim. 20 saniyeniz geçti. 30'a doğru gidiyor. Yusuf Emir 1 dakikalık bakalım evi nasıl yapacak. Canlar ben 1 saatlik evi yapacağım. Ve bu bayağı bir uzun olacak. Hani onu da söylemiş olayım. Bayağı sıkıntılı. Bunun için de Yusuf Emir girilebiliyor olması gerekiyor ha.
Tamam giriliyor işte. Nasıl yani giriliyor?
Boş ver, sen yapmaya devam et.
Bak buraya hocam bet yazıyoruz.
Bu arada son 10 saniye. Haberin olsun. Yusuf Emir öyle ekrandan çıktı. Ben hemen şu yukarıdan göstereyim canlar şöyle size. Ve 3, 2, 1 bitti. Elleyemezsin. Haberiniz olsun. Şimdi Yusuf Emir, sen rahat rahat kenara çekil. Ben şimdi bir saatlik evi yapacağım kardeşim.
Ya, izliyorum.
Haydi başlayalım bakalım. Şimdi canlar, öncelikle şundan bahsedeyim. Bu biraz uzun olacak. Hani şu kısmı upuzun bir şekilde önce bir duvar çekmem gerekiyor. Bu kısımlara bir güzel duvarlarımızı çekelim, ondan sonra yapılacak da yapacağız zaten. Ama bundan yapmasam daha iyi. Farklı bloktan yaparsam daha güzel olacak. Aynı blokları kullanmak istemiyorum duvarda. Bence sarı konkret güzel gider. Ne dersiniz? Sarı konkret yapabiliriz.
Bayağı rezil gider bu arada.
Sus, konuşma. Şimdi ne kadar kaldı? 2 blok mu? 2 blok kaldı. Tamam. Şunları da yerleştirelim. Şimdi canlar, burası uzun bir koridor olacak. Farklı farklı şeyler yapacak işte. Challenge'lar falan yapacak. Şimdi ve bunları benim duvarlara ayırmam gerekiyor. İlk duvarımız burası olsun. İkinci duvarımız burası olsun. Üçüncü duvarımız burası olsun. Ve 1, 2, 3 dedik. Tamam. Şimdi 3 tane duvarı da ayırmaya başlayabilirim şuradan hemen. Şimdi sona geldik. Güzel. Şimdi canlar, 4 adet bölme var ve hepsinde bir tane meydan okuma yapacak Yusuf Emir. Şimdi tabi bunların süresi yok. Yusuf Emir'in 1 dakikalık güvenli eviydi. Benimki de 1 saatlik güvenli olduğu için benimki de uzun olacak doğal olarak. Şimdi ilk önce ben canlar basit bir şekilde başlamak istiyorum. Şimdi patlayıcı şeyler koymayacağım. Çünkü patlayıcı şeyler koyduğum takdirde büyük ihtimalle yaptığım her şey boşa gidecek. Onun için ilk önce klasik bir parkurla başlayacağım. Buralar önce parkurlarımızı yerleştir şu şekilde. Yusuf Emir buradan geçemeyeceksin.
Tek konuşma var, oraya patlatacağım.
Hani Benim keyfim rahat. Yani Yusuf benim dediklerimi duysa bile yeteneği yapmadan becerebileceği şeyler değil bunlar. Onun için rahat rahat takılıyorum böyle. Konuşak konuş.
Ben niye bir saat yapmadım bir dakika yaptım peki? Dolandırıcılık değil mi bu?
Çünkü sen bir saatin sonunda hiçbir şey çıkaramazdın ortaya. Vakit kaybolur.
Evet doğru.
Bak malımı nasıl tanıyorum. La oradan konuşup konuşup durma. Şuradan canlar. Bence bir şey diyeyim mi? Bak. Şöyle yaptık ya. Şu aklıma bir şey geldi. Bu. Canlar. Bak şimdi. Tamam. Nerede Hüseyin Emre? O kendi bölgesi sanırım. Neredesin? Tamam, beni görmedi. <laughs> Güzel güzel. Tamam, buradan keyfim gıcır. Bir Hüseyin diyecek ama adaletsizlik var bilmem ne falan. Bir sor bakayım umurumda mı diyeceğim ona. Rahat. Ve buradan canlar yeni bölgeye geçecek. Şimdi buradaki sıkıntımız şu olacak. Burası boydan boya ve oto zıplamayı şu an kapatabilirsem güzel olacak. Boydan boya lav olacak. Boydan boya. Ve şu an bitti gibi, şurayı yapmamışım. Tamam. Buradan çıktı buraya. Şimdi canlar, burada tabii ki de bizim bir olayımız konuşacak. Şu blok. Evet. Buradan gelecek. Bunun üstü kırayım. Buradan atlayacak. Tamam. Planım doğru giderse hiçbir sıkıntı olmayacak. Tamam bakalım bir deneyelim. Bakalım her tek seferde mi oluyor yoksa birkaç denemede oluyor mu? Hop hop. Aa, beceremedim, ben beceremedim kendi yaptığımı. Olmaz böyle. Ben daha kendi yaptığımı beceremiyorum. O nasıl geçecek oradan?
Çok kötüsün oğlum demek ki. Yani bu kadar basit bir şey.
Hadi Yusuf Emre biraz da kıyak çekelim şuradan birkaç blok da.
Ne yapıyorsun la bakayım?
Hah. Bu güzel, bu güzel. Yani istiyorsan gel bak.
Bu ne?
Ama sonra abi bunlar ne bana deme yani. Ben burada gösteriyorum ne yaptığımı. Kabak gibi.
Ha, burada atlıyoruz evet.
Bilemem. Ben o kısmı bilemem. Şimdi canlar. Şöyle. Bak. Hatta şöyle yapalım.
Sonra?
Hiç öyle yapasım geldi. Ya niye kırıyorsun onu? Hani ne anlamı var?
Baba kaçar.
Yürü git. İçine etti yapımın. Çalıştıramıyorum da. Az önce çalışıyordu bu. Tamam bu. Canlar bunun amacı zaten öldürmek değil. Haberiniz olsun. Ya bunun amacı öldürmek değil. Sadece 3.5 atması lazım burada zaten. Tamam bunu yaptık. Şimdi canlar buradan yukarı şöyle bir gidecek. Ama acaba gizliden var mıdır? Bir düşünüyorum. Hatta dur. Bakayım şöyle bir şey yapsam. Tamam. Bence güzel oldu. <laughs> Bence güzel oldu. Buradan böyle geldi. Şuradan şöyle bir döndüreceğim Yusuf Emir'i. Heh. Şimdi burada mevzumuz başlıyor. Burası. Hop. Tamam. Kaçıncı bölüme geldik? Son 2 bölüm kaldı. Hemen hemen her şeyi hallettik. Yeni bölümümüz. <laughs> Tabii ki de bu. Tabii ki de bu, başka bir şey mi olacaktı? Şimdi şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Geçebilmesi lazım teknik olarak buraları. Sağ olsun 5-6 tane ben buna can vereceğim zaten. Hani tekte geçebileceğini imkanı yok, inanmıyorum Yusuf Emir'in. Geçemez. Geçemez yani. Ve tamam. Tam şurada da geçiş olacak. Ve burada bir adet elmaslar olacak. Şöyle ayarlayalım. Şimdi canlar, tabii siz videoda oldukça kısa bir süreç gördünüz. Hani gördükleriniz veya benzeri şeyler nereden baksanız tahminimce bir 10 dakika falan görmüşsünüzdür. En fazla. Ama şuranın yapılması zaten benim çok büyük bir vaktimi alıyor. Burayı kır, lavları koy, bunları dik, alanı belirle falan derken biraz zaman geçti bende. Bayağı yaklaşık bir yarım saat 40 dakika yakın olmuştur gibi hissediyorum.
O yüzden like atmayı unutmayın.
Öyle bir. Evet, o yüzden canlar bir böyle videoyu güzel bir beğenin. Yorum atmayı da unutmayın efendim. Şimdi tabi buradan Yusuf Emir geçecek falan filan derken ben bu son kısma canlar birkaç şey daha eklemek istiyorum. Ekleyeyim değil mi? Ekleyeyim. Bence ekleyeyim. Şöyle buralara bir dekorasyon edelim şöyle iyice güzelce ne. Aynen. Güzel, burayı yaptık, orayı yaptık. Tabii Yusuf Emir'in kör olması biraz daha avantajımıza gelirdi ama yapacak bir şey yok. Burada canlar, mevzu bu aslında. Burada bir kapı açacağım. Şuradan şöyle bir kapı ayarlayalım. Buna ben şimdi bir şifre koyacağım. Hemen. Tamam. Mükemmel. Ve tabii ki de şöyle söyleyeyim. Heh. Şunları bir kırayım da canlar. Riske atmayalım biz işimiz en iyisi. Hemen şuradan bir kağıt. Hemen şuradan bir örs. Tamam. Mükemmel. Şu an hemen hemen Yusuf Emir'in yapması gereken her şeyi gösterdim. Tamamdır. O zaman hadi şu güvenli evleri bir test edelim. Şimdi Yusuf Emir, sen kendi güvenli evini 1 dakikada yaptın. Ben de 1 saatte yaptım.
Evet.
Benim yaptığım böyle uzun bir şey oldu. Seninki de doğal 1 dakikada kısa bir şey oldu senin gibi. Şimdi o zaman ben, evet, en kısa seninki.
En kısa benimki.
Ben şöyle bir set word spam çekeyim de sıkıntıya girmeyelim. O zaman Hüseyin Bey, ben güvenli evine girmeye başlayayım mı?
Değil mi?
Oğlum.
E, e, e,
Hepsi buna patlayıcı.
e, e,
Nasıl gireceğim oğlum?
e.
Sen girebilir misin?
Evet.
Aha. Ya. Bu neydi?
Nasıl girecektin biliyor musun? Buradan bir çimen kıracaktın. Üstte bir boşluk vardı.
Oğlum öyle şey mi olur?
Aa, girebiliyor muymuşsun?
Aa.
Girebiliyor musun? Değil mi? Yalan mı? Giriyor musun?
Yani giriyormuşuz da.
Evden blok kıramazdın.
Aa evet, öyle bir kuralımız vardı. Evden blok kıramazdık diye.
Ya işte.
Yusuf Emir geçen seferki benim yaptığım şeyi yaptı bana.
Ezilerim.
Yakışmadı.
Böyle patla sen. Böyle patla işte.
Yakışmadı. Yakışmadı. Ben evi içine ettim. Güvenli evin çok bir anlamı kalmadı o yüzden. Hüseyin güvenli evini geçemedik. Bir de benim güvenli evi bir test et bakalım.
Game mode'da mı olayım?
Ben sana söylemedikçe şeye geçme yani uçma moduna geçmezsen sıkıntı yok.
Tamam, survival'dayım.
Mükemmelsin.
Lan o ne?
<laughs>
Oğlum sen nasıl ayıp ya.
Ayıp burada olmaz. Hadi bakayım.
Nerede olur?
Hadi bakayım. Evet, aa, geçemiyor, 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 geçemiyor.
Nerede olur?
Ben kafamı nereye koyarsam ayıp orasıdır.
Yakışmadı bu arada ya.
Yürü. Hani başımda derken.
Bu mu boşluktu oğlum? Unuttum ya. Ha bu boşluk. Şu.
Hadi bakalım.
Bir saniye ama ya senin ben var ya şimdi bekle oğlum.
Yusuf Emir aynı hatayı iki defa yaptı. Üçüncüde de yaparsa onun adamlığını.
Aynı hatayı max 2 defa yaparım ben.
Bu arada spawn point çekebilirsin, haberin olsun. Buradan itibaren. Spawn point çekmedin mi?
Bunu şimdi mi söyle? Hayır, bunu şimdi mi söylüyorsun?
Ben en başta dedim sana ama. Taşın üstüne spawn point çekebilirsin.
Easy.
Hadi bakalım. Bu arada Yusuf Emir, sana bir ipucu.
Ha.
Meşaleler göründüğü gibi değil. Haberin olsun.
Eyvallah.
Aa, o meşale niye ateş etmedi?
Çünkü okları <laughs> aldım.
Ya! Ya Yusuf Emir hile yapıyor ama ya.
Hile değil. Ben burada ne yapacağım ha?
Ay, içeri girdin, tamam, güzel. Yusuf Emir şu an güzel gidiyor. Burada spawn point çekmeni tavsiye ederim.
Dur. Çektik.
Evet, spawn point çekmeni tavsiye ederim.
Şifre ne?
Buradaki bir tane o bloklardan birisi gizli bir sandık.
Tıklayınca açılacak mı yani?
Teknik olarak evet.
Patlayacak mı?
Patlamaz. Ama onlardan birisi sandık.
Sağ tıklıyorum bak, açılmazsa harbiden şimdi kızarım.
Yok zaten şu an ara ara dur sen onları.
Peki bu patlayıcı mı bunlar?
Evet. <laughs>
Ara ara dur. Şifreye bak. Keşke yazsaydım ya.
Ve Yusuf Emir sonuç olarak güvenli bitirdi mi?
La 1 1 1 5 defa yazmışım.
Evet, Yusuf Emir
Ay, easy.
güvenli evi bitirdi. Bence canlar hangi güvenli daha iyiydi onu da yazmayı unutmayın.
Aa, bir şey söyleyeyim, ben burada bir sürpriz beklerdim. Böyle sonra da bir beni patlatmanı falan beklerdim. O olmadı, yakışmadı.
Ya bir şey diyeyim mi? O yüzden bütün elmas blokları ben TNT döşecektim ve unuttum ben onu ya.
Yakışmadı Yunus LP'ye bu.
Vallahi unuttum. Canlar benim şöyle hayalet ve güneşi birleştirip şöyle daha tatlı bir görüntü olur bence. Şöyle bir dakika. Oturtamıyorum. Heh, oturttum. Canlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. 1 saatlik güvenli ev vs 1 dakikalık güvenli evin sonuna gelelim. Böyle konseptlerin devamı için videoda bol bol like atmayı ve bol bol yorum atmayı unutmayın efendim. Hoşçakalın.
Bye bye.
Aynen.